Evet, e, merhabalar herkese tekrardan. Bayağıdır e, seyahat etmediğimiz için bir araya gelemiyorduk. Bugün e, Rusya'dayız. Kabardinka'dayız. Yazlık bir yer Rusya'nın zaten üstün başından da anlayabileceğiniz gibi fazlaca sıcak. Karadeniz'in bize karşı kıyısı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buraya gezeceğiz. Şimdi Star Park'a geldik. E, burası Kaba, e, Kabardin, Kabardinka'da bayağı turistik bir yer, bayağı kalabalık.
Kabardinka.
E, ne zaman yapıldı burası? Ne var içinde Anna?
on beş, on beş sene önce yapıldı. Yerli bir mimari yaptı kendisi. Kendi projesine göre. Ee, burası kültür sanat merkezi ve müze.
Müze, anladım. O zaman içeriye girişler ne kadar bu arada?
Ee, sekiz yüz ruble kişi başı.
Hmm, tamam, teşekkürler. Teşekkür ederim. Sanatçı burada böyle iç dünyasını yansıtmış. Ne yaşadıysa korkunç figürler yapmış demirlerle. Evet, bir de içeri girelim bakalım ne varmış. Çekilin ayol, siz hep buradasınız, turistim ben. Aa, çıkıyorum. Ha, çekiyorum. Sorry, sorry. Çıktık. Ay Allah. Aa, bir şey de yokmuş. Çıkmasam da olurmuş. Neyse olsun, aşağı bakalım. Bakalım. Ne güzel. Dediğim gibi burası zaten böyle bir tarihi bir şey yok.
Bu arada bu e, farklı ressamların eserlerinin olduğu bir bölüm ama şey dahil değil, Star Park'a. Oranın içinde ayrı bir yer. Buraya da giriş için e, ayrıyetten bir iki yüz ruble kadar bir şey ödüyorsunuz yani. E, az bir meblağ ama içinde bayağı güzel şeyler var. Hem e, Sovyet dönemi, Çarlık dönemi, bütün dönemlere ait çalışmalar var. Biz sevdik burayı ama biraz e, şey sevmedik sadece. Işıklandırma sistemini sevmedik. Yani ben sevmedim o kadar. Şöyle bakalım. Evet, şimdi Kabardinka'dan çıktık, Gelincik'e gidiyoruz. Gelincik yani Rusça nasıl deniyor?
Gelincik.
Gelincik çok farklı değil. Evet.
Çok bir farkı değil. Aynı.
Şey gibi, burası Türkiye'nin Antalya'sı gibi diyebilir miyiz?
Evet.
Yazlık yeri. O yüzden şu an bütün Rusya galiba burada.
Kemer'den Antalya'ya gidiyor gibiyiz şu an.
Ha, evet. Kemer'den Antalya'ya gidiyor gibiyiz. Şimdi o Gelincik'e gideceğiz. Denize girecektik normalde ama şimdi hava biraz kapalı. Bakacağız duruma göre, değerlendireceğiz ihtimalleri. Yoldayız. Ee, Türkiye'deki gibi şeyden taksi söyledik, Yandex'ten. Gidiyoruz. Bakalım altı yüz ruble falan tutuyor dedi Anna. Bilmiyorum atıyorsa.
Evet.
Peki, atmıyor. Gidelim bakalım. E, Gelincik'e geldik ama biraz geç kaldığımız için gelmekte denize giremedik. Bir de bugün biraz kapalıydı, sabah da bahsetmiştim ama çok güzel mekanlar var. Şimdi öyle bir e, mekanlardan birine oturduk. Balık lokant, balık lokantasına oturduk. E, fiyatları kalkarken artık bildireceğim. Ama burası çok güzel gerçekten. Bir sahil kasabası tadında. Çok hoş bir yer. Evet, Novorossiysk'e yakın bir yere geldik. Ee, kilisenin yanında Aziz Nikolay'ın gözetimi altında yüzüyoruz. Ee, taşlık, taşlıktan kastım bayağı taşlık yani, şöyle büyük taşlar. Ama herkes kum sevmiyor. Çünkü hani kaçıyor ya bir yerlere, pisletiyor falan. En azından Öyle bir avantajı var. Güzel, ben buranın denizini sevdim. Hani, e, ama tabii deniz terliği almıştım yanında gelirken. E, önden uyarılmıştım çok taşlık olduğuna dair. Deniz terliği olmazsa biraz ayakları ısıtabilir. Onun dışında suyu gayet güzel. Karadeniz güzel yani. Ortam da iyi. Kilise yanı. Beğendim. on üzerinden yedi veriyorum bu denize. Ama tabii karşı tarafa da Karadeniz'e girdim, Tekirdağ'da. Orası çok daha güzeldi ama orası tabii kumsal. Ben daha kumsal insanıyım herhalde o yüzden. Evet, yoğun istişarelerin sonunda ilk tahıl gemisi yola çıktı. Fakir fukara, garip guraba ülkelere tahıl götürüyor. Haydi aslanım. Haydi. Haydi. Bakın burada bir sürü <laughs> tahıl var, insanlar var. Mayın görünümlü. <laughs> Küçük kafalar.